Hepinize merhaba çocuklar. Merhaba Kıvanç.
Bak şaka.
Biz film keyfi... Aa, ne açtın sen? Televizyondan çocuklar Joker iki filmini mi açtın?
Evet.
Ama sen korkarsın.
Yok.
Korkmaz mısın? Çocuklar basbayağı bildiğiniz Joker, Joker iki yazmış bir de. Joker filmini açmış. Emin misin?
Evet.
Biz film keyfi yapacaktık. Kıvanç Joker açmış. Oy, şunun tipine bakın çocuklar. Ben biraz korktum. Sen korkmuyor musun?
Evet.
Çocuklar ben çok korkuyorum Joker'den. O zaman ne yapalım biliyor musun Kıvanç? Seninle şöyle güzel bir film günü yapalım değil mi?
Tamam hadi.
Senle şöyle güzel bir film çekelim. Yani film çekelim diyorum. Film izleyelim mi?
Tamam. Yok.
Ha?
Yok.
Güzelce film açalım ben. Biz seninle. Hadi sehpayı it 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 it. Aferin sana. Ne kadar güçlüsün. Ben taşıyamazdım onu ya.
Bak.
Oh, burada çikolatamız da burada.
Yes. Benim annem gör. Aa.
Anne görmesin. Buraya koyalım değil mi?
Tamam.
Dur şu televizyonda resimler çıkmaya başladı. Şu televizyonu önce bir düzeltelim.
Evet tamam.
Şundan.
Evet çok kala aç.
YouTube'a tekrar girelim.
Evet çok güzel kala aç.
Ay reklam çıktı Kıvanç.
Şimdi git tamam.
Ne açıldı? Bu ne Kıvanç? Biz bunu açmadık. Neyse ben Joker açayım o zaman, tamam mı?
Yok yok.
Hokus pokus Joker açılsın. Ah, Joker açıldı. Tamam. Hazır mısın?
Yes.
O zaman çikolatamız da burada, değil mi?
Yes.
Ben ışıkları kapatalım diyecektim ama zaten hava aydınlık, perdeleri kapatsak mı? Yok ya, ben korkarım karanlık, değil mi?
Yes.
Korkarım. Hazır mısın?
Tamam.
O zaman sen beni bekle, ben iki dakika lavaboya gidip geliyorum, tamam mı? Sen beni burada bekle, tamam mı?
Tamam.
Sakın açma ama başlatma, ben gelince başlayalım. Çocuklar benim çok tuvaletim geldi. Lavaboya gitmem gerekiyor.
Aa, ışıklı yer gitti. Aa, ışık kabak, şu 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 kabak. Abla, abla.
Çocuklar Kıvanç beni çağırdı. Aa, ne oldu Kıvanç?
Işık kabak.
Işıklar gitmiş, inanamıyorum. <gasps> Elektrikler kesildi kesin Kıvanç. Televizyon da kapandı ya. Film izleyemeyecek miyiz? Ay ne kadar karanlık.
Evet.
Gel bir bakalım, şalter attı herhalde, gel.
Evet.
Gel bakalım. Ay hadi gel. Çocuklar şalter burada. Benim boyum yetişecek mi?
Ne?
Bakalım. Ay yetişmiyor. Biz o zaman sandalyeye çıkıp bir bakalım. Attı herhalde. Yanlışlıkla kapandı değil mi? Aa çocuklar nasıl oldu ya? Korkmaya başladım sen.
Evet.
Oldu mu Kıvanç?
Evet.
Ah geldi. Orası da açılmış mı? Açılmış. Tamam, şalter akmış ya. Bir şey olmaz, hadi gel. Televizyon açılmış mı? Açılmış. Hadi o zaman film keyfine devam. Ne oldu? Ah, çikolata yok. Ya nasıl olur Kıvanç? Kesin ışıklar kapanınca biri çaldı.
Evet.
Kim çalmış olabilir?
Tugay, Tugay.
Joker mi çaldı?
Evet.
Sen Joker'i mi çağırdın?
Yok.
Doğru söyle.
Evet.
Neden çağırıyorsun Kıvanç? Çikolatamızı almış bu Joker.
Tugay bak bak bak.
Orada mı?
Bak bak.
Gözükmüyor. Kıvanç ben korkmaya başladım. Ne yaptın sen? Ay korktum ben Kıvanç. Ne yapacağız? Çikolatamız yok çocuklar. Belki bir yere düşmüştür. Bakalım.
Bak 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 bak.
Sen de ara. Masanın altında yok.
Yok.
Oyuncak sepetlerine mi bakalım?
Ama
Burada yok.
burada yok.
Spider-Man almış olabilir mi? Burada topu var ama Spider-Man neden alsın ki?
Evet.
Burada da yok, burada da yok. Buraya... O Kıvanç buraya sıkıştırmışsın kalelerini.
Hı?
Şu sandalyelerin üstünde mi? Joker mi aldı acaba Kıvanç ya?
Benim gayet kimse ay e e.
Kaleni kimse almamış ama çikolatamızı almış.
Hayır.
Burada mı? Çantanın içine bakalım. Çantada olabilir Kıvanç. Bak bakalım.
Bu benim.
Evet senin çantan.
Yok.
Bakayım.
Bak.
Aa yok burada da ya. Öf. Ne yapacağız?
Hayır.
Koltuğa bakalım. Belki buralara düşmüştür. Burada da yok.
Bu da, bu da yok. Bu da yok.
Kim aldı Kıvanç?
Bu, bu, ama bu da.
Burada olabilir mi?
Evet, bu da olur.
Bence burada olamaz Kıvanç. Kesin Joker aldı.
Evet, kesin kesin.
Joker aldı ama Joker'i nasıl bulacağız? Gel bir eve bakalım. Aa, buranın kapısı kapalı. Kilitli Kıvanç. Bu, aa, burası da kapalı.
Çok iyi. Bizi kapatıyor.
Evet, Joker bizim bizi kilitlemiş resmen. Dış kapıya bakalım biz. Açılmıyor.
Hayır.
Ne yapacağız Kıvanç? Bir tek banyonun kapısını açık bırakmış herhalde tuvalete gideriz diye. İnanamıyorum. Kıvanç ne yapacağız? Baksana bütün kapıları kilitlemiş. Bizim buradan çıkmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız ya Kıvanç? Bizim bir çare bulmamız gerekiyor ya.
Budak kapı, budak açacağım yok.
Evet, mutfak ve yatak odasının anahtarı bizde yok. Ah seni gidi Joker. Ah Joker. Kesin Joker'in filmini açtık ve Joker bize göre şöyle düşündü. Joker dedi ki Kıvanç Leyla beni çok seviyor diye düşünmüş.
Ela, Ela.
Çünkü burada.
Joker burada olamaz.
Ne?
Joker burada olsa zaten bu televizyonu hemen açardı, filmini kendi izlerdi Kıvanç. Bak Joker kesin biz orada şalterleri açarken çikolatamızı almış, kapıları kilitleyip hemen kaçmış Kıvanç.
Evet.
Ama biz Joker'i nasıl bulacağız Kıvanç ya?
Evet, çünkü koş koş koş. Git.
Koşarak gitmiş, evet. Of, benim aklıma hiçbir şey gelmiyor Kıvanç.
Evet.
Acaba ışık açık mı? Bakalım delikten. <gasps> Yok, ışık açık değil. Kimse yok.
Kırmızı yok.
Kapılar da kilitli, açılmıyor Kıvanç.
Bamba buna gitti.
Kilitli.
Buna gitti.
Evet. Burası da kilitli. Ne yapacağız ya?
Bak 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 bak.
Yardım isteyelim.
Buna gitti.
Evet, burası da kilitli. Yardım isteyelim mi buradan zilden?
Tamam.
Bak şuraya basacağız. Bakın ışık yandı çocuklar, buradan. Yardım edin, yardım edin. Joker evimize geldi. Sen de yardım iste.
Yardım, benim evim güzeldir. Yardım, yardım.
Kimse bize yardım etmiyor Kıvanç. Kimse bizim sesimizi duymuyor. Bak süre de bitti. Of, ne yapacağız? Evde de tekiz, anne de yok.
Evet.
Acaba bunlar anne mi yaptı?
Evet. Olur, tamam.
Ama bence anne yapamaz. Anne gelseydi sesini duyardı, kapının açma sesini. Joker kesin süper güçlerini kullandı. Anne, ama anne neden yapmış olabilir? Çikolatayı almıştır o.
Evet, evet, benim babam ay. E, e.
Baban da alamaz. Babam, babamız işe gitti Kıvanç.
Evet.
Oo. Ya bir daha ben Joker izlemeyeceğim Kıvanç. Ben Joker'den korkmaya başladım.
Bangkok, e, e.
Sen korkmuyor musun?
Evet.
Ben artık Joker izlemeyeceğim. Çocuklar, korkmaya başladım. Kıvanç, aklıma bir şey geldi. Televizyondan belki başka bir şey açarsak o kişi gelip bizi getirir. Bence benim aklımda bir şey var çocuklar. Ben ne açacağımı biliyorum.
Söyle.
Dur. İzle ve gör o zaman. Temizleyelim. Çocuklar, ben ne açacağımı biliyorum. Belki bu bunlar bize yardım edebilir Kıvanç, değil mi?
Evet.
Buradan yardım isteyelim çocuklar, Kıvanç'ın Oyun Dünyası kanalından, değil mi Kıvanç?
Evet.
Yardım istemeliyiz. Ne yapacağız? Nasıl diyelim o zaman? Bir tane videoyu açalım, değil mi? Beğenelim videoyu. Belki bize yardım ederler.
Evet.
Çıkın ben yiyordum ya.
Evet, Spider-Man de var. Hangisini açsak? Wow, bir sürü video var. Yazlık videosu var. Bence bunu açalım.
Ela çıkın aç, ela, ela çıkın aç.
Bence bunu açalım, futbol yarışmasını. Aa, kapı çaldı. Koş koş koş. Ay bize yardım edin. Kim geldi Kıvanç?
Çıkın değil.
Anne geldi. Aa, anne bizi kurtardı çocuklar, kapıyı açtı değil mi Kıvanç? Anne iyi ki eve geldi çocuklar. Anne gitmiş muz almaya gitmiş değil mi Kıvanç? Ay ben çok korktum, evde yalnız kalmıştık. Joker geldi, çikolatamızı aldı ya. Değil mi? Çikolata gitti ama ya. Neyse bir şey olmaz, yenisini alır baba bize.
Çünkü muşlu, muşlu.
Seviyor mu? Bence bir daha gelmez. Annemiz geldi ya korkar. Neyse biz Joker kanalı da zaten kapattık, gelemez değil mi?
Ela çıkın aç.
Ama Joker açarsak gelir, muzumuzu da alır Kıvanç. Bak bu kanalı açınca bize yardım etti. Annemiz koştu. Sihirli bir kanal bu değil mi Kıvanç?
Ela çıkın aç.
Açarız ama sonra açalım. Baba evdeyken açalım, tamam mı? Akşam baba gelince açarız. Bakın çocuklar, bu kanal bize çok yardım etti.
Çıkın aç.
Çocuklar anne bize yardım etti ama çikolata gitti. Neyse bir şey olmaz değil mi? Baba sonra bize alır değil mi?
Ablacığım açın. Şuraya tamam açın.
Ama Joker açamayız Kıvanç, tekrar gelir. Gel bir tane bu kanaldan bir tane videoyu açalım mı? Ben çok merak ettim. Çünkü bu kanal bize çok yardım etti Kıvanç.
Ela bak eve gel. Elif Murat.
Evet Kıvanç, bu kanala sen abone misin? Efegen, başka kim var mı? Bunlar kimmiş?
Eve gel. Elif. Bu ne?
Murat.
Ya bu ne bu ne?
Elif.
Elif Jen.
Çocuklar Kıvanç biliyormuş adlarını. Efegen, Elif, Murat değil mi? Babasının adı. Kıvanç bu kanalı çok seviyor çocuklar. Hep izliyor.
Ela Ela bak. Kimi del. Aykı Cece del.
Evet. Çocuklar bakın bu videoyu açalım, çikolatalı. Aa, çikolata videosu. Bakın çikolata. Arkadaşlara gösterelim. Bu video çok güzel.
Yeah.
Wow.
Wow.
Bakalım. Burada Kıvanç var mı acaba? Wow, Dubai çikolatası yapmışlar. Çok güzel.
E, ablacığım peki peki şimdi del. Peki şimdi del. Peki Bizim bedel.
Oh, çok güzel.
Bizim bedel peki.
<laughs> Kıvanç sen de varsın burada.
Evet.
Bakalım nasılmış merak ettim, dur. <gasps> Wow, içi dop dolu. Mükemmel. Dur tadına baksın bakalım nasılmış. Yiyor. Hmm, çok güzel Kıvanç. Benim de canım çekti ya. Aa, Tom ve Jerry.
Maymun bak maymun.
Maymun kanalı mı? Evet. Biz yeni video izliyoruz çocuklar. Biz film keyfine devam ediyoruz. Hepinize görüşürüz. Bay bay yap Kıvanç.
Bay bay.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Ben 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 Amine oy. Yo amine oy.
Abone ol, like at. Sen de söyle.
Like aç. Amine oy.
Evet, bay bay.
Bye bye.